Burası her tarafı ilmek ilmek tarih kokan Selime kasabamızın aile sağlığı merkezi.
Bir doktoru, bir hemşiresi ile ham maddesi insan, çıktısı sağlık olan, insana hizmeti düstur edinmişlerin adresi.
Etkin bir sağlık hizmetinin koruma, tedavi ve rehabilitasyon olmak üzere üç temel ayağı vardır. Aile sağlığı merkezimiz küçük bir hastane gibi sağlık sistemine giriş kapısı olmaktadır.
Selime halkına en yakın sağlığın adresi işte bu noktadadır.
Sağlık bireysel olduğu kadar toplumsal da bir olgudur. Bir eğitim farkındalığa, bir tedavi hayatı değiştirmeye konu olur. Kasabamız var oldukça binlerce çocuğun büyümesine eşlik edecek, doğumdan ölüme tüm yaşam yolculuklarında onları yaşatmayı, acılarını azaltmayı, dertlerine derman olmayı hizmette prensip bilecektir. Çünkü şefkatin okyanusu var ama sahili yoktur.
İlk hedefleri sağlığını emanet eden kasaba halkının olası hastalıklarını engelleyip koruyucu kalkan olabilmektir.
Konu koruyucu hizmet olunca çocuk hastalıkları ve salgınlarda birinci sıradadır aşılama. Bir kadın gebe kalırsa ettiği dualarda nice duygular barındırır. Çocuğu kucağına almaksa en büyük muradıdır. Ana çocuk sağlığı önceliklerimiz arasındadır.
Hastaya şifa vermek vatana hizmettir. Vatana hizmet, hakka hizmet etmektir. Bu uğurda böylesi güzel coğrafyanın bir o kadar güzel insanlarına hizmet edip herkes için sağlık diyerek emek vermeye talibiz. Emeğin çıktısını ölçmek güçse de görmek şahit istemez.